İyi günler efendim. Ben Lokmacı Baba. Evet, an itibariyle on sekiz Kasım iki bin yirmi üç Bayrampaşa Yunus Emre Cami'nin önündeyiz efendim. Evet, şiddetli bir yağmur var. Sabahtan beri devam ediyor efendim. Ve bizde devamsızlık yok. Yağmur, kar, çamur. Evet, verilen sözü tutarız efendim. Hayır sahibinin evet mevlütüne geldik. Bugünkü lokma hayratı efendim. L E D yazının. Evet, merhum Mustafa Teker Beyefendi sene-i devriyesinde geleneksel olarak lokma hayrı biraz sonra başlayacak efendim. Evet, cami önündeyiz efendim. Şiddetli yağmur olmasına rağmen insan sirkülasyonu var efendim. Evet, biraz sonra tabii ki öğlen cemaati gelecek ve evde biraz ileride de hayır sahibinin misafirleri mevlütü var efendim. Evet, bir kere daha şöyle camı da silelim efendim. Yağmur. Evet. Yazıyı baştan alıyoruz. Merhum Mustafa Teker Beyefendinin sene-i devriyesinde geleneksel olarak lokma hayrında bulunacak ailesi efendim. Teker ailesi bizi vesile kıldı efendim. Evet, bu yağmurlu günde on üç Kasım, on sekiz Kasım pardon, özür dilerim. on sekiz Kasım Cumartesi günü Bayrampaşa Yunus Emre Cami önündeyiz efendim. Evet, biraz sonra hayrat başlayacak efendim. Hamurumuzu tuttuk. Gelene geçene tüm cemaate, cemaati dualarıyla birlikte biraz sonra bu yağmurlu havada, tabii bizim arabamız korunaklı efendim. Evet, L E D yazımız yanıyor. Arabanın içine giriyorum. Allah! Evet. Lokmanın kitabını yazan adam yazarından imzalı Lokmacı Baba kitabını tabii ki isteyene hemen takdim ediyoruz. Burada da yeni afişimizi tanıtıyorum efendim. Sosyal medya linkleri lokmacıbaba nokta com, lokmacıbaba nokta tr, Lokmacı Baba Instagram, Facebook, YouTube ve TikTok. Burada da Belgelerimiz var efendim. Hani zabıtalar geliyor işte laf olsun diye. Belgeler nerede? Alın size belgeler kardeşim. Al. on iki tane belge. Tabii gelip kontrol etmeleri lazım efendim. Yağımıza baksınlar, şerbetimize baksınlar. Kurumsal firma ama yasak demesinler. Yasak dediği zaman çok ayıp oluyor. Evet. Bu güzel bir geleneksel efendim. Gelenek. Ege'nin tüm bölgelerinde gelenek devam ediyor. İstanbul'a bu geleneği getiren acizane benim efendim. İstiyorum bu gelenek bütün İstanbul'a yaygınlaşsın. Şu anda benden başka yirmi beş tane de firma var İstanbul'da. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Güzel bir gelenek. Dayanışma oluyor, paylaşım oluyor. Yani amaç iki gram, üç gram tatlı önemli değil, yüz gram tatlı. Önemli olan dua etmeleri. Tabii ki hayır sahibi duasını bekler efendim. Şurada da evet. Böyle besmelenin işe unutmayayım diye böyle bir yazı da yazmışım. Lokmayı dağıtan, yapan, üreten, evet. Hayratta buluşmak üzere efendim. Evet, Teker ailesinin hayrını Allah kabul eylesin efendim. Biraz sonra tüm insanları dualarıyla birlikte lokmaya bekliyoruz. Şimdilik hoşçakalın efendim.